Gaziantep'te bir minibüsün şarampole yuvarlanması sonucu meydana gelen kazada ilk belirlemelere göre üç kişi hayatını kaybetti, yirmi beş kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre bir minibüs, pikap ve tankerin karıştığı kaza Gaziantep-Şanlıurfa Karayolu'nun yedinci kilometresinde meydana geldi. Bir pikap Osmaniye'den Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine giden seksen F N üç yüz seksen beş plakalı minibüsü solladı. Pikap sollama sırasında minibüsün ön tarafına çarparak dengesini bozdu. Minibüs Ayhan Abak idaresindeki sıfır bir A G yüz altmış dört plakalı tankere çarptıktan sonra şarampole devrildi. Kazada minibüsteki üç kişi hayatını kaybederken yaralanan yirmi beş kişi ise ambulanslarla kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Olay yerine gelen çok sayıdaki ambulans yaralıları Gaziantep'teki çeşitli hastanelere taşırken hayatını kaybedenlerin cesetleri ise tabutlara konuldu. Kazayı hafif yaralı olarak atlatanların ise büyük şok yaşadığı görüldü.
Şöyle şey yapalım, şey
Kaza nedeniyle karayolunda uzun kuyruklar oluşurken olayla ilgili soruşturmanın ise başlatıldığı bildirildi.